Herkese selamet canlarım, anımı anlatıyorum. Bir gün kardeşimle köydeydik. Halamlara gitmiştik. Halamların tavukları vardı. Kardeşimle tavuk kümesine kapısına gittik. Kardeşim kapıyı açtı, mübarek gibi yüzü birden far görmüş tavşana döndü. Neyse tavuklar dağılmaya, kardeşim de bana doğru koşmaya başladı. Kardeşim abla hadi tavukları besleyelim dedi. Ben de tememe dedim, yemlerin olduğu yere girdik. Yemleri 2 saat sonra bulduk ve bir tasa doldurup çıktık. Yemleri önlerine koyduk, yemeye başladılar. Tavuklar yedikten sonra kardeşim tası alıp bir tavuğun kafasına attı. Kafasından tak diye ses çıkınca halam gördü. Kardeşime neden yaptın dedi. Sonra özür diledi ama kabul etmedi ve geliyorum bekleyin dedi. Kocaman sopayı alıp aha böyle koşmaya başladı. Biz kapıyı açıp anneannemin fırına gittik, arkamızdan koşuyordu. Kardeşimi ara sokağa çektim ve kestirmeden anneannemin fırına gittik. Halam oradaydı. Biz girdik, o sırada ne olduğunu anlatıyormuş. Annemler de oradaymış, bize kızıyormuş gibi yapmışlar. Bize de evde halanız bu aralar bir rahatsızlığa yakalandı, küçüklüğünden beri oluyormuş dedi, yılda bir kere oluyormuş, o da bugüne gelmiş. Biz bilmediğimiz için kaçarken çok korkmuştuk. Neyse bu kadardı, ikinci anı 5 gelirse olacak.